Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. <clears throat> İnnel hamdelillah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdaqal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ela ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allah ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. İnna Allaha ni'mma ya'izukum bih. İnna Allaha kâne semî'an basîrâ. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haythumâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ vettakillâhe haythumâ kunt. Evet kardeşler, bugün nasip olursa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Zerr-il Gıfari'ye yapmış olduğu vasiyetten, nasihatten bahsedeceğiz. Elbette ki nasihat, vaaz her mümine lazım olan, daima onunla beraber olması gereken bir ihtiyacıdır. Her müminin ihtiyacı vardır. Genci, yaşlısı, cahili, alimi, erkeği, kadını, çoluk çocuk, mümini ve hatta kafirin de ihtiyacı vardır. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an'da zaman zaman ey insanlar diye genel olarak Rabbimizin vaazı vardır. İnna Allahe ni'mma ya'izukum bih. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ne kadar güzel vaaz eder. Tirmiz'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Zer Gıfari'ye yapmış olduğu nasihat 3 cümle halinde. O da nedir? İttakillâhe haythumâ kunt 1. Ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha 3.
Üçüncüsü de ve halikin nasi bi hulukin hasenin. Bu da üçüncüsüdür. İttakillâhe haythumâ kunt. Her nerede olursan ol Allah'tan kork. Ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha. Bir seyyiyenin peşine bir hasene işle ki o hasene senin günahını silsin. Ve halikin nasi bi hulukin hasen. Ve insanlara güzel ahlakla davran. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyurur. Ela inni utitu cevami'al kelim ve ihtusir liyel kelam ihtisara. Bana cevami'al kelim verildi. Söz Allah tarafından bana kısa tutuldu. Yani kısa cümlelerle uzun, daha geniş kapsamlı ifadeler, yani az ve özlü konuşma özelliği Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. <clears throat> İttakillâhe haythumâ kunt. Her nerede olursa olsun Allah Azze ve Celle'den kork. Allah Azze ve Celle'nin korkusu Müslümanlarla beraber iken de gerekli, ailenin yanındayken de gerekli, tek başına kaldığında da, mescitte de, çarşıda da, tek başına olduğunda, telefonla baş başa kaldığında, her türlü haramları rahat bir şekilde işleyeceğin ortamda, her nerede olursa olsun Allah Azze ve Celle'den kork. Takva. Allah Azze ve Celle bunu bize ve bizden öncekilere mutlak olarak emretmiştir. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَاِيَّاكُمْ اَنِ اتَّقُوا اللّٰهِ. Sizden önceki kendilerine kitap verilenlere ve size şunu vasiyet ettik. Nedir? En ittekullah. Allah Azze ve Celle'den korkun. Takva bir kişinin kerem sahibi olma sebebidir. Takva bir kişinin müttaki ise veli olma sebebidir. Müttaki ve veli olma sebebidir. Takva insanın Allah Azze ve Celle'nin muhabbetine nail olma sebebidir. İnna Allah yuhibbul muttakin. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle muttakileri sever. İnne evliyâhu illel muttakun. Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle'nin velileri muttaki olanlardır. Ve yine onlar için güzel sonuçlar. Ve la akibetu lil muttakin. Akibet güzel sonuç muttakilere verilmiştir. İnne ekramekum indallahi etkakum. Şüphesiz ki Allah katında en keremli olanınız, en üstün olanınız, en takva sahibi olanınızdır. Takva nedir? Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirip haramlarından da sakınmaktır. Takva Allah Azze ve Celle'nin olmasını istediği gibi olma çabası içerisine girmek. Yani sıbgatullah haline girebilmektir.
<clears throat> Takva ile insan Allah Azze ve Celle katında yücelir. Ve Allah Azze ve Celle peygamberleri överken bizden önceki ümmetten salih insanların övülmesi olduğunda hep takva sebebiyle olmuştur. Allah Azze ve Celle bize ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe hakka tukâtî. Ey iman edenler, Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korkun. Ya fettekullah mestata'tum, gücünüz yettiğince Allah Azze ve Celle'den korkun. Demek ki Allah Azze ve Celle korkusu, takva müminin olmazsa olmaz azığıdır. Geceleyin, gündüzleyin, zenginken, fakirken, sağlıklıyken, hastayken, cihat ortamında, hiçbir savaşın olmadığı ortamda, hangi durumda olursa olsun kişiye gerekli olan nedir? Allah Azze ve Celle'den korkudur ve takvadır. Çünkü takva kalpte yer eden bir şeydir. O takva sebebiyle insanın bütün amelleri ve bütün sözlerinin yansıması o şekilde olur. İttekullah haythuma kunt ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha. Bir kötülük işlediğinde peşine hemen bir hasene işle ki onu ortadan kaldırasın. Bir mümin günah işlemez değil. Günah işler ancak günahında ısrarcı değildir. Günahtan vacip olan tövbe etmektir. Hemen kişinin tövbe edip Allah Azze ve Celle iltica etmesidir. Ama tövbe ile beraber onu güzel amelleriyle kapatma çabasıdır. Nedir mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede belirttiği? وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Onlar bir günah işlediğinde, kendilerine zulüm olarak dönecek bir günah işlediğinde hemen Allah Azze ve Celle'yi hatırlarlar da günahlarından bağışlanma isterler. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. Günahları Allah Azze ve Celle'den başka kim bağışlar? وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Onlar bile bile günahlarında ısrarcı değillerdir. وَلَاكَ جَزَاءُ مَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا وَنِعْمَ اَجْرُ الْعَامِلِينَ. Onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler vardır ve onlar orada ebedidir. Çalışanların mükafatı ne kadar da güzeldir. <clears throat> Seleften, tabiinden birine sorulur. Denilir ki takva nedir? Takva, o da der ki sen hiçbir dikenli yolda yürüdün mü? Bu yine Ömer bin Hattab'ın Übey ibn Ka'be sorduğu da aynı şekilde rivayet edilir. Hiçbir dikenli yolda yürüdün mü? O da der ki evet, dikenli yolda yürüdüm. Ne yaptın dikenli yolda? Orada şemmartu ve citettu. Paçamı sıvadım, dikkat ettim ve elimden gelen çaba ile o dikenin batmaması için çaba sarf ettim. O da der ki fezalike takva, işte takva budur.
Bir mümin günah işlemezdir ve hepsi de birbirleriyle bağlantılı. Yani takvadan sonra günahın peşine hasenenin işlenilme meselesidir. Hasenenin işlemesi. Yani sen bir harama mı düştün, hemen onun peşine istiğfar edip onu örtecek salih amel işleyeceksin. Kur'an-ı Kerim okursun, iki rekat namaz kılarsın, birine gider bir iyiliğini, bir iyilikte bulunursun. Onun sıkıntısını gidermeye çalışırsın. İttekun nara velev bi şikki temra. Bir hurmanın yarısıyla bile olsa sen ne yapacaksın? Cehennem azabından korunacaksın. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sorar, der ki ya Resulallah, emine takva kavlu la ilahe illallah, la ilahe illallah sözü takvadan mıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiye a'zamut takva, o takvanın en üstün olanıdır. Yani bir kişi yapmış olduğu ma'rufu Allah azze ve celle'nin istediği ve Resulünün belirttiği herhangi bir takva amelini basite almayacak. La tehkiranne minel ma'rufi şeyen. Ma'ruftan hiçbir şey küçümseme. Velev en telqa ahake bi vecin talik. İsterse Müslüman kardeşine bir tebessüm ile karşılık verme bile olsa sen Müslüman kardeşinden hiçbir şekilde hayrı küçük görmeyeceksin, esirgemeyeceksin. Ve la testevil hasenetu ve seyyi'e. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurur. Hiçbir zaman hasene ile seyyiye eşit değildir. İtfa billeti ahsen. Sen o kötülüğü en güzel bir şekilde karşılık vererek def et. Fe izellezî beyneke ve beynehu adâvetun keennehu veliyyun hamîm. Seninle düşmanlık olan, karşındaki düşmanlık olan insanla arasında bir de bakacaksın ki çok ciddi, samimi bir dostluk sebebi olmuştur. Ney? Senin onun yapmış olduğu kötülüğe karşılık iyilik yapmandır. Kötülüğe kötülüğü herkes yapar. Önemli olan sana Müslüman kardeşim bir kötülük yaptıysa sen ona güzel bir şekilde karşılık vermen nedir? Allah Azze ve Celle katında derecenin yücelmesi ve Ebu Zer Gıfariye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu yapmış olduğu tavsiye aslında her zaman her kişiye yarayabilecek bir nedir? <clears throat> Vasiyetidir, tavsiyesidir. Ve halikin nase bi hulikin hasen. İnsanlara en güzel bir ahlak ile muamelede bulun. En güzel bir ahlakla insanlara karşılık ver buyurur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii ki en güzel ahlakla karşılık vermek insanlarla tamamen bir canım cicim olma anlamına da gelmez. Ne anlama gelir? Allah Azze ve Celle'nin istediği ve Resulünün istediği gibi karşılık vermek. Mesela Allah Azze ve Celle kafirlere karşı eşiddâ alel kuffar ruhamâ'u beynehum. Kafirlere karşı şedid, müminler kendi aralarında merhametlidir.
Müminlere karşı merhametli, kafirlere karşı şiddet olmak. Ve hatta kimisi bakarsın <clears throat> müminlerin yanında güzel davranır ama mümin olan eşine karşı, çocuklarına karşı kötü davranır. Bu da neyin yansımasıdır? Güzel ahlakın sadece ve sadece göstermelik tarafından güzel ahlaka bürünmedir. Halbuki hadisin başında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor: İttakillâhe haythumâ kunt. Her nerede olursan ol Allah Azze ve Celle'den kork. Ailenin yanında da, çocuklarının yanında da, müminlerin yanında da, kafirlerin yanında da her zaman ne yapacaksın? Allah Azze ve Celle'den korkacaksın. Şunu unutmayacaksın ki Allah Azze ve Celle daima senin üzerine rakiptir, kontrol ediyor, seni daima gözetliyor.